Endymion, yamaçlarını mis kokulu çiçeklerle yemyeşil çimenlerin sardığı Latmos dağlarında sürülerini otlatan yakışıklı bir çobandır. Şafak tanrıçasının geceyi aralamasıyla koyunlarını beş parmak şeklinde gökyüzüne uzanan tepelerde doyurup Bafa Gölü'nün kenarında dinlendirirken kavalından dökülen ezgileriyle şenlendirir doğayı. Latmos dağlarında kimi zaman duygulu, kimi zaman neşeli ezgileri yankılanır. Güneş ışıklarını soldurup gecenin içinden sıyrılarak ay tanrıçası Selene'ye bırakırken dünyayı, Endymion da sürüsüyle beraber geceyi geçirmek için Latmos'un yamaçlarındaki mağaraya çekilir. Güneş tanrısı Helios ve şafak tanrıçası Eos'un kardeşi Selene, boğaların çektiği gümüş bir araba üzerinde, başında bir yarım ay, elinde meşalesiyle dünyayı dolaşan soluk yüzlü, güzel saçlı bir kadındır. Selene, dünyaya olan yolculuğuna çıkmadan denizin veya göllerin suyuna girerek yıkanır, öyle yükselir göklere. Çoban Endymion her akşam Selene'nin Bafa Gölü'nün ışıltılı sularından gökyüzüne doğru yükselip Latmos Dağı'nı ışıklarıyla sarmaya başlamasını izler. Suların üzerinden yükselen bu güzelliğe aşık olur zamanla. Kavalı daha bir içli, daha bir aşkla ses vermeye başlar yakışıklı çobanın. Selene kimi zaman ıssız dağın yamaçlarında kendi ışığının yansıdığı mağarada sere serpe yatışını, kimi zaman kavalına can verişini dinleyerek gönlünü kaptırır bu yakışıklı gence. Geceleri uykuya daldığında sessizce sevgilisinin yanına gelip okşayıp sevmeye başlar. Endymion uzun gündüzlerin bitip sevgilisinin kollarında olacağı geceyi özlemle bekleyerek günlerini geçirir. Güneşin yeryüzünden çekilip şafak tanrıçasının atlarına binip gecenin perdelerini güneşe aralayacağı zamana kadar kah sevgilisini kollarına alarak, kah onun ışıltılı kollarında uyuyarak karşılar şafağı. Selene ve çoban Endymion'un aşkı şöyle dile gelir Homeros'un dizelerinde. Parlak ayın çevresinde sayısız yıldız, rüzgarsızken duru gökyüzü nasıl yanarsa ışıl ışıl, bütün doruklar, sivri kayalar ve çayırlar nasıl serilirse göz önüne, gökler yırtılıp da açılır, tekmil yıldızlar görünür, ferahlar yüreği çobanın. Onların aşklarını kimi zaman kıskançlık, kimi zaman hoşnutlukla izler tanrılar. Her gün yenilenip tazelenen bu büyük sevgi öyle hoşuna gider ki Zeus'un Endymion'a bir dilek hakkı sunar. Dile benden ne dilersen sözüne aşık bir gencin cevabı ne olabilir ki? Ne güç, ne zenginlik, ne de dünya nimetlerini görerek yaşayacağı ölümsüzlük. Sevgilisiyle geçirdiği anları sonsuz kılabilmek için ölümsüz, sonsuz bir uyku diler Endymion. Zeus, sevgilisi her gece gelip onu öpüp sarmalayabilsin diye yakışıklı çobanın dileğini kabul eder ve Latmos dağlarındaki mağarada onu sonsuz bir uykuya yatırır. O gün bugündür Bafa Gölü'nün sularında yıkanan ay tanrıçası, sevgilisini okşayan bir kadının aşkıyla dokunur Latmos dağlarına. Kim bilir, belki bir gün çoban Endymion'un mağarasını bulur ve bu ölümsüz aşka bizler de şahit oluruz.